Sephora'dan bir şeyler aldım. Onları deneyeceğiz birlikte. Gisou'nun şöyle bir lip oil'ını aldım. Çok uzun zamandır almak ve denemek istediğim bir markaydı bu arada. İnanır mısınız, Tokyo'da satılmıyor. Şu paketlemenin güzelliğine bakar mısınız? Bakalım gerçekten övüldüğü kadar var mı? İnanılmaz merak ediyorum. Çok heyecanlı, çok uzun zamandır almak ve denemek istiyordum. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız bu arada? Karpuzlu. Karpuza bayılıyorum. Çok güzel kokuyor. Deniyoruz. Şaka. İnanılmaz. Arkadaşlar bayıldım. Gerçekten bayıldım. Kamerada o kadar belli olmuyor ama çok hafif, küçük simler var. Asla rahatsız etmiyor. Hissiyatı da çok güzel bu arada. Böyle yapış yapış olmuyor. Gerçekten inanılmaz beğendim. Gisou saç yağını da alıp deneme vakti geldi o zaman. <laughs> Benefit'in highlighter'ını aldım. Çünkü şu anki güncel highlighter'ımdan çok memnun değilim. Aslında güzel ama yeterince parlak <laughs> değil. Deniyorum. Hazır mıyız? Bu arada şuna bakar mısınız? Şu parlaklığa bir bakar mısınız? Çok iyi. Gerçekten bir highlighter'dan beklentim bu. Böyle pasparıldak olsun. Benim yüzümü ay gibi parlatsın. Zaten şu farka bakarsanız inanılmaz belli ediyor. Benefit'in highlighter'ını gerçekten çok başarılı buldum. Çok çok beğendim. Ve son olarak Fenty'nin Contour Stick'i. Aslında Sephora'nınkini alacaktım. Ela dedi ki Fenty'ninki inanılmaz iyi, onu al. Tamam dedim. Şöyle bir paketlemesi var. Rengini şöyle göstereyim. Şimdi sorun şu ki bunu uygulayamayacağım. Çünkü ilk defa contour stick aldım kendime. Normalde kontür uygulamıyordum. Bunu aldım ama fırçasını almayı unuttum. Rengini beğenenler için şöyle göstereyim. Amber 01. Bu contour stick'in rengi aslında benim cildim için bir tık soğuk kalıyor. Ama orada çalışan beyefendi bana dedi ki bir tık soğuk olması yüz hatlarını daha belirgin gösterecektir dedi. Direkt kendi renginde alacaksan contour stick yerine git bronzer al dedi. Ben de konu hakkında çok bilgi sahibi olmadığım için tamam dedim ve bunu <laughs> aldım. Fırçayı aldığımda bunu da videolu bir şekilde denemek istiyorum. Göreceğiz bakalım gerçekten dediği gibi mi duracak, nasıl duracak. Sephora alışverişimizin sonuna geldik. Umarım ürünleri beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Özellikle Gisou'nun lip oil'ı benim için bu alışverişin favorisi oldu. İyi ki, iyi ki almışım. Çünkü çok ikilemdeydim alsam mı almasam mı falan diye. Bayıldım.